Konya'da karın ağrısı şikayetiyle doktora giden kırk sekiz yaşındaki Fadim Ülger'in karnında tam yirmi kilogram ağırlığında kitle tespit edildi. Günlük hayatını artık sürdüremez hale gelen Ülger, başarılı geçen operasyonun ardından sağlığına kavuştu.
Merhabalar Fahim Hanım.
Aldığı kilolarla birlikte karın ağrıları da arttı. Geceleri uyuyamaz hale gelince doktora gitti. Konya'da yaşayan kırk sekiz yaşındaki kadın yıllardır karnında dev bir kitleyle yaşadığını öğrendi.
Hayatım bitmişti. Uykum yoktu. Hayattan hiçbir şeyim kalmamıştı. Benim kasık ağrısı şikayetiyle gelesiye kadar hiçbir şeyim yoktu. Hocalarım söyledi de bu kadarını bilmiyordum.
Ağrıları dayanılmaz hale gelen Fadim Ülger'e Konya Şehir Hastanesi'nde çok sayıda tetkik yapıldı. Çıkan sonuç doktorları da kendisini de şaşkına uğrattı.
Muayenesinde hastamız yüz yirmi kilogramdı. Batında da e, görüntülemede tam olarak tanımlanamayan bir otuz santim kadar kisti vardı. Ancak ciddi semptomları vardı. Hastamız yani günlük hayat aktivitesi çok kısıtlanmıştı. Yani uyumakta dahi zorluk çekiyordu.
Şehir Hastanesi doktorları Ülger'i vakit kaybetmeden ameliyata aldı. Bel çevresinde genişleme başlayan kadının karnından tam yirmi kilogramlık kitle çıkarıldı.
Ameliyat esnasında gördüğümüz tablo yaklaşık otuz beş kırk santim kadar bir kitlesi vardı. Kitle boyutu da boyutunun dışında yaklaşık yirmi kilograma varan bir ağırlığı vardı. Yani sonuç olarak hastamızın hayat kalitesini gerçekten bozan bir kitleydi.
Ağırlığı yüz kilograma düşen Fadim Ülger taburcu olmayı bekliyor.